Çıkması muhtemel olarak gördüğüm sorulardan birisi de kan uyuşmazlığıydı arkadaşlar. Kan uyuşmazlığını size irdeleyeceğim dedim. Önce gebeliği etkileyen faktörler diye başlığını attım. Burada annenin yaşı var. Kaçtı yaş aralığı? yirmiye otuz beş. yirmi otuz beş şıklarda yok. on sekiz otuz beş var. Cevap on sekiz otuz beş. Annenin beslenmesi dokuz on beş kilogram dedik. dokuzun altı on beşin üstünde kalırsa doktor kontrolünde diyet demiştik. Bunlar gebeliği etkileyen faktörlerin içerisindedir. Her iki doğum arası iki yıl olacaktı. Bunun yanında çevresel faktörler etkilemekteydi. Ama bizim için kan uyuşmazlığını bir ele alalım artık. Arkadaşlar neydi? Hatırlayacağız. Anne dedik negatif. Baba pozitif. Çocuk pozitif çıkarsa kan uyuşmazlığı vardır arkadaşlar. Kan uyuşmazlığı. İşte burada riski danger danger danger'ı verdi geçti. Ne yapacağım? Ha, önce şunu söyleyelim. Kan uyuşmazlığında sıkıntı bu çocuğa mı oluyordu yoksa diğer doğacak kardeşine mi oluyordu? Evet, sıkıntı bu çocuğa değil. Bu çocuk zaten kan uyuşmazlığını göstermiş. Kardeşinin sağlığını düşünmüş, bize göstermiş. Bu normal, sağlıklı doğmuş. Ama eğer gerekli tedbirler alınmazsa diğer doğacak olan kardeşi için büyük risktir. En kötü ihtimal ne oluyordu? Ölüyordu. Devam ettim. Ne yapılır? Doğumdan sonra anne bu çocuğu doğurdu. Doğumundan sıfır yetmiş iki saat içinde anneye anti-D serum ya da Rhogam uygulanır. Neden? Çünkü antikorlar burada devreye giriyor arkadaşlar. Kan uyuşmazlığından dolayı anneninki farklı, karnındaki çocuğunki farklı antikorları. Yani anne bebeğini aslında kendi karnında parçalıyor. O yüzden şöyle bir cümle kurabiliriz. Karşı kana karşı antikor dengesi için. Bunu da yazalım, yine unutmayalım. Risk sonraki doğum içindir. Sonraki olacak çocuk içindir. Tekrar ediyorum arkadaşlar, gebeliği etkileyen faktörlerde kronik şeyler gebeliği etkiler, akraba evlilikleri etkiler, her iki doğum arasındaki süre etkiler, annenin yaşı etkiler, annenin beslenmesi etkiler. Ama biz şu arkadaşı asla unutmayacağız. Anne negatif, baba pozitif, çocuk da pozitif olursa risktir, kan uyuşmazlığı göstergesidir. Bu durumda riskli olan çocuk dünyaya gelen çocuk değildir. Ama Kan uyuşmazlığını gösteren çocuktan sonraki gelen çocuk risk altındadır. Risk sonraki doğum içindir. Bunu yazdık. Ne yapıyorduk? Anne doğumunu gerçekleştirdi. Anneye sıfır yetmiş iki saat içerisinde anti-D serum ya da Rhogam uygulanır. Böylece karşı kana karşı antikor dengesi sağlanmış olur. Arkadaşlarım kan uyuşmazlığını lütfen birkaç sefer daha bu videodan dinleyiniz. Unutmayın, aklımızda kalsın.